Geçmiş dönemde bir olay yaşanmıştı. Anlatmadan geçemem ben de. Şimdi buranın yerel yönetim sahibi, yani belediye başkanıydı. Benim projem vardı Sinop'la ilgili. Ne yapacaksınız başkanım diye sordular. Burayı keseceğim, ada yapacağım dedi. Çılgın proje mantığıyla. Bizim başkanın tabii ki coğrafyayla bağlantısı çok az olduğu için burayı turizme kazandırmak için dalganın zorla yüzyıllar boyunca yaptığı biriktirmeyi boşa çıkarıp iki dakikada burayı ada yapacağım demesiyle yaşanan bir olay. Tabii bunlar çılgın proje mantığıyla değerlendiriliyor. Kanal İstanbul biliyorsunuz çılgın projelerden bir tanesi. Şimdi bunu duyan başka biri dedi ki, hiç unutmam, bunlar Türkiye'de yaşandı. Madem çılgın proje yapacaksınız dediler, benim de çılgın projem var dedi bir tanesi. Nedir başkanım diye sordular. Çılgın projem şu dedi, Samsun'dan Adana'ya yardıracağım, buraya bir kanal yapacağım <laughs> dedi. Çılgın proje ise bu. Mantığını ortaya koydu. Her zaman söylerim, hazır kürsüyü de bulmuşken benim de çılgın projem var. Çılgın projemi açıklıyorum. Bakalım iş yapar mı? Sarı çizgilerin olduğu yerden kesiyoruz. Yeni bir yer buldum Anadolu'ya. Kes! Yapıştır! Tam bize göre. Bakın şuraya eski adıyla Suriye'nin yerine İspanya geliyor. İran'ın yerine Fransa geliyor. Ve kuzeyde de İngiltere var. Düşünsenize yeni mekan. Artık şurada Akdeniz kıyılarını sörf yapabileceksiniz. Türkiye'nin yeni mekanını belirliyorum. Çılgın proje olursa böyle olur diyorum. Nasıl? Tutar. Harika. Çok teşekkür ederim. Önümüzdeki seçimlerde adaylığımı koyuyorum. Bilginiz olsun.